Of, keyifli bir habere geçeceğim. Çok keyifli, çok şeker, çok eğlenceli bir haber bence. Eserin olduğu bütün haberler öyle oluyor.
Ya, <laughs> ya çok gülüyorum ya, ben çok güldüm.
<laughs>
Bulamadım yüzüğü bak.
Yakınlaştırdı mı, zoom yaptı mı?
Yakınlaşıyorum yakınlaşıyorum, şey piksel bozuldu.
Her şey yani, her şey karat mı yani? Her şey büyüklük mü? Küçücük tek taşlar da değerli değil mi? İşte Türkiye güzelini aldığı tek taşla alay konusu olan haber o.
Tek taş nerede ya?
Eser Yenenler eleştirileri tiye almış. Ya bak, tek taş yakınlaştırır mısın? Sevgili Bilal.
Tek taş olduğu kesin canım.
Tek taş gördüğünüz gibi
Ya bir şey söyleyeyim mi herhalde?
Seda ablanın reklamında oynadığı bir tane var ya firma.
Ha.
Oradan mı aldı diyorlar dört yüz liraya.
bin beş yüz T L'ye var.
dört, dört yüz doksan dokuz.
dört yüz doksan dokuz. dört yüz doksan dokuz Sevgililer Günü kampanyası.
Bu ne? Bilal Özbilge de yılın esprisine tik taş bu diyor. Tek taş. <laughs> Bit taş. <laughs> Ya ne olacak yani? Ne kadar maddiyatçısınız.
Yok ben bir şey söyleyeceğim.
Vallahi benim herhalde bu taşlar daha fazla galiba orada. <laughs>
<laughs> Onlar gerçek olsaydı değil mi?
Gerçek çok şükür.
Gerçek mi?
Ben sahte takmam dermişim.
Gelir misin? <laughs> Ben geçen hafta hayır dedin ya.
<laughs> Yok ya, gerçek bu canım. Buna, buna sahte demedim.
Ben başkasıyla karıştırdım.
Sen başkasıyla yok.
Bak bir şey söyleyeceğim. Lütfen.
Bildiğin gerçek. Yakın.
Lütfen nasıl bir masadayız?
Evet, girebilirsiniz.
Görür müsün? Lütfen yani.
Evet, çok şükür. Çok şükür.
Çok şükür. Çok şükür. Eser.
Allah herkese versin.
Es- Bak önemli olan niyet. Onu biliyorum.
Herhalde.
Ee, şimdi ben de şu yüzü çıkarıp konuşayım. <laughs> Önemli olan niyet. Ee, ve e, insanlar sevdiklerine bir şekilde hediyeleri ederler. Ben kalpten ve samimi buldum ama çok koy. Hiç almasa daha iyiydi.
Hay veya hiç göstermeyebilir. Neden biliyor musun? Aslında biz e, toplum olarak, kızmayın bana, sakın kızmayın. Biraz maddiyatçı olduk. Maddiyatçıyız. Ne oldu? İşte bakıyoruz. Aa, bu arabaya mı biniyor? Beğenmedim. Daha iyisi yok mu? Veya daha iyisini biniyor. Ona laf ediyorsun. Yani sürekli bir e, maddi yönden eleştiri.
Yok beğenmiyoruz.
Mesela bir erkek, işte Burak Sergen'le şey, dün, dün sen ne dedin Cuma günü?
Evet, evet.
E, eğer işte iş adamı olsaydı para için mi derdim vesaire. Yani çünkü aklımız fikrimiz maddiyatta olmuş artık.
Maalesef.
Maalesef bak burada da aslında aşk var ortada.
Ya kız da çok mutlu, anladın mı?
Diyor ki evet dedi diyor.
Kız çok mutlu.
Çok mutlu kız
Peki kız evet dedi mi gerçekten? Şimdi hani evlenme teklifi mi bu?
demiş.
Aa, çok güzel.
Sonra da Eser tabii bu eleştiriler gelince tiye almış.
Tamam.
Ondan sonraki fotoğraf, bir tane fotoğraf paylaştılar.
Ne demiş Eser? Ya ben Eser'e gerçekten.
Gö- gösterseniz o balonlu fotoğrafı. Balon bir tane koymuş. Sonunda buldum diyor. Şeyi, aşkıma layık tek taşı. Bu.
Ha.
Görün mü? Bildiğin tek taş.
<laughs> Ya çok tatlı. Çok güzel.
Ya ne var yani? Ama bir şey söyleyeceğim.
Yok artık genç genç insanlar ve aralarındaki tek şeyin sevgi olması o kadar güzel ki. Kızın o kadar umurunda olmamış ki. Yani mesela bazısı böyle bir tek taşı paylaşmaz bile.
Evet.
Bazısı ilişki bitirir. Karatı yok.
Bazıları
İlişki bitirir ya.
Evet.
Karat yok karat. Kaç karat yok. Karat değil.
Aynen.
Anladın mı hani?
Yani ne güzel ortada maddiyata dayalı bir ilişki. Belki de bilerek yapmış olabilir mi?
Yok.
Eser. Çok zeki bir çocuk.
Bence çok pinti.
Ya ne yapar biliyor musun? Hayır hayatım.
<laughs>
Bunun büyüğünü de alır. Daha ucuza büyükler var.
Ve alır da.
Taşın değeri düşüktür.
Evet.
Rengi kötüdür. Anladın mı?
Evet.
Hasarlı taştır.
Bu acaba ne kalır?
Bir şey kalır değil de.
Bir şey yani yani şey yani inşallah yani G falandır artık ne diyeyim yani.
<laughs> Yani.
Şey der iyi kalır. <laughs> Ya bilmiyorum ama piyasa değeri ne olursa olsun önemli olan kalpten gelmesi.
Ne olacak? Evet.
Ee, ama ben ben kız kız şaşırmıştır.
Ben ilk ne zannettim biliyor musun? İlk Eser kızma yani artık es, kendini espri yaptığı için rahat söylüyorum. İlk şey zannettim, nişan yüzüğü. Hani olur ya böyle sadece.
Sadece alyans sandım.
Ben taşı evet alyans zannettim. Böyle taşı göremedim.
Taşı göremedim ben de.
Ee, çünkü o kadar da alıştık ki milletin taşını böyle gözümüzün içine sokmasa. Ben de yok bak. Yok. Ama ne oluyor? Herkes gözün içine sokuyor. Burada da gelen konuklarda da görüyoruz.
Evet.
Anladın mı? Yani herkes büyük alıyor çünkü. Bu bence daha orijinal olmuş. Daha çok konuşuldu. Bak daha çok ses getirdi.
Amaç ses getirmekse evet. Ee, ama kız bir şaşırmış mıdır? <laughs> Bence evet.
<laughs> İnsan...
Evet aşkım değil valla. Keşke evet demeyeydik ya. Kutuyu açıp da diyeydik.
Ya.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Peki bir dakika, bu mutlu haberin altında ne bu?
Allah mutlu etsin.
Hangi ünlü çift boşanıyor?
Ha. Kim?
Az sonra. Bir istihbarat varmış. Az sonra bunun haberini vereceğiz. Hangi ünlü çift boşanıyor diye.
Aa, vallahi ben bilmiyorum.
Devam edelim mi?
Peki mutluluklar dileyelim ya Ece.
Dört numara. Mutluluklar dileyelim. Evet ya.
Eser tatlı, çok da sempatik bir hanımefendiyle birlikte. Mutluluklar.
Ya önemli olan da zaten ama ne tek taşları görüyoruz değil mi? Neler neler alıyorlar. Evliliğin işte ömrü. Birazdan vereceğiz.
Arkadan çevrilen işler olmasın tek taş.
Heh. Oo, veya aldatanlar.
Ha.
Tek taş alıyor. Neler ne paralar harcıyor böyle böyle ama.
on karatı takıyor, on kez boynuz.
Evet.
Allah yerin dibine batırsın öyle tek taşı.
Amin.
Ha.
O zaman Özbekistan'a gidiyoruz.
Eseri tutuyoruz biz. <laughs>
Eser adamsın diyoruz. Öz... Ay Eser İnşallah aldatmaz.
Yani inşallah aldatmaz da kızı.
Onu bırak bir de e, Eser şu an evleniyor diye bekarlar, bekarların sevgilileri ne kadar mutlu düşünsene.
Oy. Şimdi var ya en çok onlar oynayacak düğünde.
Evet, evet vallahi aynen.
Vallahi öyle.
Özbekistan'daki kadın hayranlarıyla yemek yiyen Burak Özçivit iki milyon lira kazanmış.
<laughs> Ne güzel yemek ya.
Yine yemek yemiş. Afiyet olsun. Buyurun.